Herkese merhabalar. Web iki araçları serimizde bugün emaze ile devam edeceğiz. emaze programı ile bugün sanal sergi oluşturacağız. Daha önce sanal sergi programlarımız ArtSteps'ten de bahsetmiştim zaten. İsterseniz YouTube kanalımda tüm Web iki araçlarına ulaşabilirsiniz. Öğretmen Çocuk yazarak kanalıma ulaşabiliyorsunuz.
Herkese merhabalar.
Burada tüm Web iki araçlarım mevcut. Şimdi emaze programına geçelim. Öncelikle Google'a emaze yazıyorsunuz. Şuradan göstereyim. emaze yazdıktan hemen sonra açılan siteye giriş yapıyoruz. Ve karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Ee, ekran İngilizce, program İngilizce. Sağ üst tarafta dillere baktığımda e, ben Türkçe göremedim. Ancak biz İngilizce devam edeceğiz. E, yine basit bildiğimiz şekilde ilerleyeceğiz. Öncelikle bir kayıt oluşturalım. Sağ üst taraftan Login Sign Up kısmından. Tabii ki her zaman olduğu gibi Google ile kayıt oluşturacağız. Sign Up with Google'a basıyorsunuz. Evet, karşımıza çıkan izin ver butonundan izin veriyoruz ve uygulamaya erişim sağlayacağız. Ee, daha önce ArtSteps'ten bahsetmiştim sizlere. ArtStep uygulamasında yine sanal sergi oluşturabiliyorsunuz. Ancak Emaze'in biraz daha gelişmiş bir özelliğiyle sizi karşılaştıracağım. E, ayrıca emaze programında sadece bir sanal sergi oluşturmuyorsunuz. Birçok alternatif özellik de mevcut. Evet, e, girişi yaptıktan hemen sonra karşımıza arayüz çıkıyor. Bakınız burada hemen özet geçeyim ben size. Create Blog. Burada blog oluşturabiliyorsunuz emaze programıyla. Bakın eTwinning veya herhangi bir projeniz için blog oluşturmak isterseniz size birçok harika blog temalarını sunuyor emaze programı. Ayrıca e, fotoğraf albümü oluşturabiliyorsunuz. Bakın ve üç boyutlu yapıyorsunuz bunu. Yine eTwinning'de en çok kullanılan e, fotoğraf albümlerini de burada görebiliyorsunuz. Yine isterseniz e-kart, online bir kart oluşturma imkanı da sağlıyor. Ve bizim şu an bugün kullanacağımız kısım ise presentation kısmı, yani sunum hazırlama kısmı ve en son olarak da yine harika web site oluşturma imkanı sağlıyor bize emaze programı. Biz hemen buradan Create New diyeceğiz. Yeni oluştura basıyoruz. Hemen ekranın ortasındaki. Buna bastıktan sonra bakın karşımıza çıkıyor zaten seçenek. What do you want to create diyor. Ne oluşturmak istiyorsunuz? Biz ne yapacağız? Presentation oluşturacağız. Biz sunum oluşturacağız. Bir nevi sanal sergi. Sanal sergi bir tema. Bu temayı buradan kullanıp devam edeceğiz. Yine isterseniz siz bunlara göz atabiliyorsunuz. Aslında çok faydalı. İnşallah diğer derslerimizde bunlara da göz atarız. Şimdi devam edelim biz presentation ile, sunum ile.
Ve ne diyor bize? Bir tema seçin diyor. Buradan bir tema seçeceğiz. Bakınız her türlü tema var. Bu size kalmış. Nasıl isterseniz seçebiliyorsunuz. Ancak e, ben bugün sanal sergi üzerinden gideceğim. E, bakın burada bir sürü sanal sergi özelliği var. Şurada bakın ekranda görüyorsunuz. Yine ben biraz daha aşağı iniyorum, ilerliyorum. Bakın yine burada bakın eğitim kategorisinde daha çok vardır. Bakın yine burada bir okul sergisi, kütüphanesi gibi düşünün bunu. Bir sergi var. Galeri sergisi var. Ayrıca bakın burada duvarlara yerleştirebiliyorsunuz fotoğraflarınızı, bir gazete, haber, haber sayfası oluşturabiliyorsunuz. Yine birçok tema mevcut. Biz hemen bakın burada bir tane daha buldum ben. Bir sergi var. E, hangisini istiyorsanız üstünüze faresiyle, farenizle geliyorsunuz ve edit derseniz düzenleme kısmına geçiyor. Ancak preview derseniz ön izleme yapıyor. Ben edit yapacağım. Direkt oluşturmaya ve düzenlemeye başlayacağım. Evet. Karşımıza çıktı düzenleme panosu. Bakınız bir Word teması gibi düşünün. Normal yazıya tıkladığınız anda zaten bakın Word'deki size sunulan özelliklerin hepsi mevcut. Burada siz düzenlemeler yapacaksınız. Hemen sol tarafta add diyerek bakın slide şeklinde eklemeler yapabiliyorsunuz. Böyle biz ekleyelim birkaç tane. Bakın bir sergi gibi, salonu gibi dolaşacak. Sizin tek yapacağınız bu hazır olan şablonların üzerinden düzenleme yapmak. Gerçekten çok hoş, çok basit bir arayüzü olan bir program. Ee, bu yüzden emaze sahiplerine teşekkür edelim buradan da. Devam edelim. Yine birkaç tane de ekleyelim. Ben bunu eklemek istiyorum. Bakın her eklediğinizde bir duvar karşınıza çıkıyor. Bu sunu sayısı size kalmış. Şimdi biz düzenleme yapalım. İlk slaytımıza başladık. Ben buraya mesela bir başlık atacağım. Bakın buradan title, alt başlık, title başlık demek bu arada. Alt başlık, yazı ve etiket diyorsunuz. Ben başlık olarak atacağım bunu. Ne diyelim? Öğretmen çocuk. Benim her zamanki gibi konum öğretmen çocuk. Hemen buradan da bir açıklama yapalım. Ne yapalım? Bakın text seçtim. Sizler de buraya gereken yazılarınızı yazabilir ve düzenleyebilirsiniz. Bakın hepsini seçtim. Sağ üst tarafta sizlere düzenleme imkanı sunan bir şablon panosu var. Bakın kalın yapabiliyorsunuz veya italik. Yine buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Daha da fazla ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sınırlama yok. Ne yapalım? Şöyle yeşil olsun. Çok kötü oldu. Bunu siz kendinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Yine herhangi bir sorunuz olursa bana yazabilirsiniz.
Evet, rengimizi buradan seçelim bir tane. Mavi olsun. Seçtik şimdi. Bakın yine başlığını burada değiştirebiliyorsunuz. Bu arada yazılara bağlantı verebiliyorsunuz. En güzel özelliklerinden biri. Bağlantı verdiğinizde o bağlantıya izleyenler direkt gidebiliyor. Şimdi devam edeceğiz. Yine burada birçok özellik var. Ses ekleyebiliyorsunuz. E, sıralama yapabilirsiniz. Arka arkaya bir sürü fotoğraf koyduğunuzda. Bunlar tamamen size kalmış. Bakın burada da yazım e, şekilleri var. Hemen devam edelim. E, bu arada şu fotoğrafı değiştirelim. Bakın bunu nasıl yapacağız? Buradan image var. Change image diyor. Bakın resim değiştirin diyor. E, isterseniz webde arayabiliyorsunuz. İsterseniz siz yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz Facebook, Instagram ve Google'dan da araştırabiliyorsunuz. Biz normal ne yapalım? Kendi bilgisayarımızdan yükleyelim. Tarayıcı bize izin vermedi. Buradan indirmelerden ne yapalım? Bir tane yükleyelim. Mesela bakın ben şu fotoğrafı yüklemek istiyorum. E, bunu da buradan kaldıralım. Bakın klavyeden delete yaparak, yani silerek ben silme işlemini gerçekleştirdim. Bakın ben çok basit bir düzeyde anlatıyorum. Daha hızlı, sıkılmadan öğrenin diye. Sizler buralarda bol bol zaman geçireceksiniz. O yüzden acele etmeden tasarımınızı en güzel şekilde yapmaya çalışın. Yine isterseniz bakın buraya medya ekleyebiliyorsunuz. Buraya bakın ne diyor? Bir web U R L'si bağlantısı veya bir kod da ekleyebilirsiniz veya siz buraya bir video veya bir ses yükleyebiliyorsunuz. Bakın bilgisayarınızdan. Bunu isterseniz yapabiliyorsunuz. Şekiller de mevcut. Herhangi bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben de bir tane şöyle bir şekil yapayım. Basit düzeyde. İsterseniz buradan da efektler var. Social'dan bakın. Ne var mesela? Bakın Instagram feed gibi size efektler sağlıyor. Mesela buton var bakın. Bakın buton yaptım. Ben bu butona bağlantı verebilirim mesela. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakın burada buton link diyor. W W nokta Evet, kendi sitemin adını vereyim. Burada tüm web iki araçları da var bu arada. İsterseniz giriş yapabiliyorsunuz. Bakın kaydettim. Buraya bir bastığında benim siteye gidecek mesela. Otomatik kaydediyor ancak siz ne olur ne olmaz e, düzenleme yaparken arada kayıt etmeye buradan basınız. Bakın diğer sayfalar da var. Geçiş yapıyoruz. Ben bunları düzenlemeyeceğim. E, fazla zamanınızı almak istemiyorum. Temel olarak Emaze'i anlatmaya çalışıyorum. Sıkılmadan öğrenin diye. Bunlara siz bol bol zaman harcayacaksınız. Evet. Şimdi kaydettik. Burada download var. Bakın indirme kısmı var. Bunu isterseniz siz indirebiliyorsunuz. Nasıl indirebiliyorsunuz? Video olarak var. P D F formatında indirebiliyorsunuz. Slide şeklinde. Emaze olarak da kendi tarayıcılarında kullanabiliyorsunuz. Öncesinde ben bir izleme yapmak istiyorum kendi sergimin. Bakalım nasıl olmuş. Evet, bakın böyle başlıyor. Şu an En başa alalım. Bakın giriş kısmına. Evet, bakınız çok basit haliyle görüntülendi. Ben fazla düzenleme yapmadım. Şimdi bakın buradan sağdan ve soldan geçişler yapacaksınız. Bizim giriş sayfamız. Bunları siz düzenleyebiliyorsunuz. Ben ilerleme yaptığımda bakın gerçekten bir sergi salonu gibi geçişler ve arayüzleri çok hoş. Düzenlemeler mevcut. Buraları düzenliyorsunuz. İlerle dediğimde yine bakınız ilerleyebiliyorsunuz. E, projelerinizde yaptığınız tüm çalışmaları burada sergileyebilirsiniz. Öğrencilerinizle de düzenleyebilirsiniz. Özetle böyle. Bakın bunu paylaşmak için de size alternatif sunuyor. İstediğiniz platformlarda paylaşabiliyorsunuz. Şimdi biz ön izlemeyi yaptık. Ne yapacağım? Düzenleme kısmına devam edelim biz sağ üst taraftan. Şimdi geldik, kayıt işlemi tamamlandı. Ön izlemeyi de yaptık. Her şeyi kontrol ettik. Herhangi bir sorun yok. Kendimizden eminsek artık paylaşma veya kayıt işlemi yapacağız. Şimdi indirebiliriz video formatında. Ancak burada bir sıkıntı var. Çünkü ne diyor? Paralı olduğunu söylüyor. Biz paralı olarak bunu kullanamayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Parasız kısımlarda devam edeceğiz. Yine H T M L olarak da indirmek isterseniz bunlar hepsi pro. Fiyatlar için siz incelersiniz siteyi, ancak biz ücretsiz kısımlarda kullanmaya çalışacağız. Şimdi biz ne yapıyoruz? Direkt paylaşma imkanı sağlayan share kısmına geçiyoruz. İndiremedik çünkü paralı dedi. Bakın ne yapıyoruz? Buraya direkt linki kopyalıyorsunuz. Linki kopyalarken size seçenek sunuyor. Nasıl seçenek sunuyor? Linke tıklayan kişi tıkladığı anda otomatik oynasın mı oynamasın mı? Eğer oynamasını isterseniz bu butonu aktif hale getiriyorsunuz. Aynı şekilde butonlar. Az önce görmüş olduğunuz butonları gizleyebiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz. Ben açık kalmasını istiyorum. Gizli olmasın. Yine isterseniz bağlantıdan ziyade, şimdi bağlantıyı bir deneyelim. Bakın tarayıcı üzerinde ben bağlantıya tıkladım mesela. Şimdi bağlantıya tıkladığım anda benim bu bağlantı verdiğim kişiler bağlantıya tıklarsa bakın benim sunum burada çıkacak. Bu arada sunumunuz kaç kişi tarafından izlenmiş burada görünecek. Evet, bakın sunumum göründü. E, internetle ilgili biraz yavaşlama var. Bakın otomatik olarak geçiyor bu arada hiçbir şey yapmadığınız için. Ben o yüzden otomatik kullanmayı tercih etmiyorum. Kendileri geçsinler, kendileri başlatsınlar. O nedenle buradaki ayarlardan otomatik oynatmayı kaldırıyorsunuz. Şimdi ben hocam bağlantıyla uğraşamam derseniz de yapacağınız şey şu. Direkt TwinSpace sayfasına eklemek isterseniz bakın buradaki kodu kopyalayın.
Kopyaladıktan sonra TwinSpace'teki bu projenizin özel sayfasına orada kod olarak ekleyin. Anında bu şekilde görünecektir. Bakınız, otomatik olarak oynuyor. Siz bunları düzenleme yap- yapabiliyorsunuz. Evet, projemiz çok basit düzeyde bitti. Yine herhangi bir sorun, sorunuz olursa yorum olarak yazın. Ben cevap vereceğim anında. Vermeye çalışacağım. Yine e, diğer videolarım için de sizleri kanalıma bekliyorum. Öğretmen Çocuk YouTube kanalında bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde e, web sitemde de bu yazılarımı anlattım ayrıntılı olarak. E, eTwinning yapan kişiler için de özel olarak sayfa hazırladım. Hemen bakın, öğretmen çocuk nokta com sitesine geldiğinizde eTwinning bölümü oluşturdum kendime ve Web iki araçları bölümü oluşturdum. Burada istediğiniz Web iki araçlarını bulabilirsiniz. Hatta birazdan burada bu derste anlattığım emaze'de olacak, yerini alacak. O zaman hepinize iyi günler diliyorum. Diğer Web iki aracımda görüşmek üzere.